Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mahkum dizisinin 3. bölümünde olan Barış'ın yaptığı eskrim sporu hakkında konuşacağım. Babası Barış'a onun spora çıkması gerektiğini söylüyor. Lakin Barış'sa eskrim sporundan çok korkuyor. Çünkü yıllar önce çocukken Barış'la Savaş spor yaparken Savaş Barış'ın gözüne hatayla vuruyor. O yüzden Barış'ın içinde korku kalıyor. Lakin korksa bile Barış bu oyuna çıkmaya mecbur kalır ve çıkar. Karşı tarafla konuşurlar ve kaybeden karşı taraf olur. Ve oyundan çıkarken Barış yine bir tehdit mektubu alır. Acaba bu tehditleri eden kimdir? Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.